İyi günler. Ee, bu seferki ikinci dersimizde TinkerCad programı ile trafik lambası devresi kurup bunu programlamayı göstereceğiz. Öncelikle tarayıcımızdan TinkerCad sayfasını açıyoruz ve eğer giriş yaptıysak sağ üst köşedeki ismimizin bulunduğu bölüme tıklayıp yeni tasarım devre diyerek devre alanımızı açıyoruz. Öncelikli olarak Arduino Uno'muzu sağ taraftaki temel bileşenler bölümünden sürükleyip sol taraftaki tasarım alanımıza getiriyoruz. Daha sonra da board'umuzu getiriyoruz. Şimdi burada trafik lambalarımızda bir kırmızı ışık yani led, bir sarı led, bir de yeşil led kullanacağız. Öncelikle kırmızı ledimi alıyorum ve buradan e, J satırındaki üçüncü ve dördüncü yere koyuyorum. Şimdi bir led bağlamayı bir önceki dersimizde göstermiştik. Sol taraftaki ledimizin ayağı katot yani eksi ayak, sağ taraftaki ayağı ise anot yani artı ayak. Buradaki eksi ayağın diğer dört boş olan herhangi birinden mouse'un sol tuşuna tıklayarak board'umuzun aşağısında bulunan eksi tarafına bir kablo çekiyoruz. Ve bunu bütün eksi hatları siyah renkle belirlediğimiz için buna siyah rengi verdik. Ve eksi hattımızın boş herhangi bir tanesinden Arduino'muzun G N D girişine, herhangi bir G N D girişimine, ki Arduino'da üç tane G N D girişimiz var Uno'da, bir tanesine tıkladık. Sol tuşa basıldı. Bir kere bastığımız zaman kablonun yönünü değiştiriyor ve karşısına geldiğimizde yine sol tuşa basıyoruz ve G N D'ye ekledik. Burayı düzgün olması için şöyle tutup düzelttik. Evet, ledimizin, kırmızı ledimizin eksi ayağını bağladık. Şimdi artı ayağını yani anotu bağlamak için bir tane dirence ihtiyacımız var. Temel bileşenlerden direncimizi alıyoruz ve buradaki direnç birimini iki yüz yirmi ohm olarak belirliyoruz. Ve direncimizi tutup buradaki bir tanesini, bir ucunu şu dört boş ayaktan bir tanesine koyuyoruz ki şu en üste koyarsak şuradaki alttaki ayak boşa geldiği için birazcık daha aşağıda bir yere tıklayıp getirmemiz lazım ki buradaki girişlerden birine de denk gelsin. Bunu bağladıktan sonra bu kırmızı ledimizi iki numaralı e, pine takacağız. Bu direncimizin kalan boş üç boşluktan bir tanesine mouse'la birlikte tıklayıp Sol tuşa tıklayıp kablonun yönünü değiştiriyoruz. Tekrar sol tuşa tıklayıp yönünü değiştiriyoruz. Tekrar sol tuşa tıklayıp yönünü değiştiriyoruz ve aşağıda iki numaralı pine bağladık. Bu kablomuzun rengini de kablo seçiliyken kırmızı olarak belirledim. Birinci ledimi bağladım. Şimdi bir başka led daha alacağım. İsterseniz buradan seçip buraya tekrar koyabilirim. Veya bunu siliyorum. Bu ledi seçip kopyala yapıştır diyerek bir benzerini alıyorum ve buradaki kısma getirdim. Bu sefer de sekiz ve dokuzuncu yere yaptım. Siz boşluk olan uygun bir yere yaparsınız. Ama ledimin rengini buradan sarı seçeceğim. Ve tekrar bu ledimin katot ayağından şuradaki boş dört boşluktan bir tanesinden eksiye tıpkı kırmızı ledde olduğu gibi bir kablo çekiyorum ve bunu da eksi ayak olduğu için siyah renkli olarak belirliyorum. Artı ayağımızın ucuna da kırmızı ledde olduğu gibi bir direnç bağlamamız gerekiyor. Bu direncin aynısından olacağı için bu direnci seçip yukarıdaki sol üst taraftaki kopyala yapıştır diyerek bir örneğini aldım ve yine buraya ekledim. Kalan kısımdaki şu dört üç boş yerden bir tanesinde tıklıyorum. Aşağıya geldim. Sol tuşa tıklayıp yön değiştirdim. Tıkladım, yön değiştirdim. Tıkladım, yön değiştirdim ve buradan da üç numaralı Arduino'mdaki dijital pin girişine ekledim. Bunun rengini de kablo renginde sarı led olduğu için sarı renk yapıyorum. Üçüncü ledim olarak da bu ledlerden bir tanesini seçip kopyala yapıştır diyerek işte uygun bir yere yapıştırıyorum ve bunu da yeşil renkli yaptım. Sonra da yine yeşil ledimin katot yani eksi ayağından bir uygun boş yerden yine eksi hatta board'daki eksi hatta yapıyorum ve bu da eksi olduğu için siyah yapıyorum. Dikkat ederseniz bütün siyah renkli kablolar eksi hatta taşınıyor. Eksi hattaki bir kablo da Arduino'daki G N D girişine taşınıyor. Ve bunu yeşil ledimiz için de <coughs> pardon bir direnç bağlamamız gerekiyor. Buradaki dirençlerden bir tanesini kopyala yapıştır diyerek alıyorum ve burada bir ucu yukarıdaki boşlardan birine geliyor ve diğer ucu da board'un diğer tarafındaki kısma geliyor. Buradan da yine uygun yerden mouse'la tıklıyorum. Şöyle karşıya geçirdim sol tuşla, yön değiştirdim. Yön değiştirdim ve dört numaralı dijital pinime de bunu ekledim. Bunun rengini de yeşil yapacağım. Evet, bütün ledlerimi bu şekilde bağlamış oldum. Aslında bir ledi bağlamakla diğer bütün ledleri bağlamak mantık açısından aynı. Sadece her birini dijital pinlerden bir başkasına koydum. Sadece sıfır ve biri bırakıyorum. sıfır ve birin dışında iki, üç, dört, beş O pinlere ihtiyaç duyulana kadar kullanmayarak diğer pinleri ekliyorum. Devre elemanlarımızı bağladıktan sonra kodlama kısmına geliyorum. Kodlama kısmında başlangıçtaki kısmı kullanmayacağım. Arduino'ya elektrik verildiği süre içerisinde sürekli çalışması gereken kodların süresiz blok içerisinde olacak. Hazır gelen kodları bırakıyorum. Şimdi öncelikli olarak beş saniye boyunca kırmızı ledim yanacak. Daha sonra kırmızı ledim sönüp iki saniye boyunca sarı ledim yanacak. Daha sonra sarı ledim sönüp beş saniye boyunca da yeşil ledim yanacak. Trafik lambasını bu şekilde simüle etmeyi tasarlıyorum. Birinci olarak çıkış bloklarındaki sıfır pinini yüksek değeri bloğunu alıp içerisine yerleştirdim ve burada kırmızı ledim iki numaralı dijital pine bağlı olduğu için sıfır pinini iki seçeneğini seçerek ve yüksek değerini burada kalmasını sağlayarak ayarlamış oldum. Sonra kontrol bölümünden beş bir saniye bekle bloğunu alıyorum ve bunun içerisindeki bir rakamını klavyedeki beş diyerek değiştiriyorum. beş saniye bu e, kırmızı iki pindeki kırmızım yanacak. Sonrasında tekrar çıkış bloğuna gelip sıfır pinini yüksek ayarla kısmında iki numaralı pini alçak diyerek önce pinimi yani kırmızı ledimi söndürüyorum. Daha sonrasında da tekrar bir altına sıfır pinini yüksek seçeneğini alarak bu sefer sarı ledimi yakacağım. Yani üç numaralı pine bağlı olan sarı ledimi yüksek şeklinde yakmasını sağlayacağım. Daha sonrasında kontrol bölümüne gelip bir saniye bekle bloğumu alıyorum ve buradaki değeri de iki saniye bekle olarak değiştiriyorum. Çünkü sarı ledim iki saniye süre içerisinde yanıyor olacak. Tekrar çıkış bloğuna gelip sıfır pinini yüksek bloğunu alıp hemen iki saniye bekle bloğunun altına bir puzzle parçası yerleştirir gibi yerleştiriyorum. Daha sonrasında buradaki sıfır pini yerine üç rakamını seçip yüksek yerine alçak yapıyorum. Yani sarı ledimi iki saniye sonra söndürüyorum. Akabinde de sıfır pinini yüksek değerini bloğunu alıp bu sefer dört numaralı pine bağlı olan yeşil pin, e, ledimi yakmak için dört numaralı pini yüksek değerle ayarlı olarak söylüyorum. Sonra tekrar kontrol bölümüne gelip bir saniye bekle bloğunu bir altına yerleştiriyorum ve bu sefer de yeşil ledim beş saniye yanacağı için beş saniye yana beş saniye bekle bloğunu ayarlamış oluyorum. Son olarak da çıkış bloğunda tekrar sıfır pinini yüksek bloğunu tutarak en alta yerleştiriyorum ve bu sefer yeşil renkli led'i söndürebilmek için dördüncü pindeki ledimi yani yeşil rengi alçak yani elektriği kes olarak diyorum. Şimdi simülasyonu başlat diyerek bunu gözlemleyeceğiz. Evet, kırmızımız yandı. beş saniye bekliyor. Sonra sarı yanıyor. Sonrasında da yeşil yanıyor. Evet. Sonra tekrar kırmızı butonumuz yanıyor. Şimdi simülasyonu durdur diyorum. Tabii ki sol üst köşeden ismimizi verelim projemize. Trafik lambası simülasyonu uygulaması. Evet, ismini de bu şekilde verdik ve bu projemizde bu şekilde sonlandırmış olduk. Tekrar bir simülasyonu başlat diyelim. Yapmış olduğumuz etkiyi görelim. Evet, trafik lambası uygulaması çalışıyor. Hepinize kolay gelsin.